Bayan Siyah, sahte evliliğinizi tebrik ederim. Umarım evlilik için yasal işlemleri tamamlamışsınızdır. Bayan Siyah'yı önceki kocasından boşamışsınızdır, öyle değil mi?
Boşanma ancak koca hayattaysa gereklidir. Benim kocam öldü.
Ne oldu? Söyle.
Abisi ya seni aldatıyor. Viraj'la arasında bir şeyler var. Onu sevdiğini biliyorum. Bu yüzden söylediklerime inanmıyorsun.
Taşu beni dinle, onu seviyorum diye bu sana inanmadığım anlamına gelmiyor ki.
Raghav'ın gerçek yüzünü gördün mü? Sen onu arkadaşın olarak gördün. Oysa seni kandırdı canım.
Benim haberim yoktu.
Ne?
Sen beni seviyormuşsun.
Güz Masalı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.